Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber klavyenizde arkadaşlar et işaretini nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar sizlere bir adet görsel açayım. Ve şu anda gördüğünüz gibi görselimizde bu şekilde Q klavye gözüküyor. Burada öncelikle gördüğünüz gibi alt kısımda boşluk tuşunun sağ kısmında Alt G R tuşu var. Ve daha sonrasında da bir klavyemde burada e, Caps Lock'un üstünde yani çaprazında Q tuşu var. Ve aynısında yani ikisine de aynı anda bastığımda tabii ki et işaretim oluşmuş olacak. Burada öncelikle size örnek bir metin belgesi açayım ve metin belgesi açtıktan sonra buraya sizlerle beraber önce Alt G R tuşuna basılı tutup daha sonrasında Q'ya tıkladığımda bu şekilde gördüğünüz gibi et işaretimiz oluşmuş oldu. Veya ikisine de aynı anda basarak dediğim gibi Alt G R tuşuna ve Q tuşuna da aynı anda basarak buradan et işareti oluşturabilirsiniz. Ama Alt G R'ye basılı tutup daha sonrasında da Q tuşuna bastığınızda bu şekilde et tuşunu oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında ne yazmak isterseniz e, bu şekilde mesela at gmail nokta com şeklinde devamında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde klavyenizde e, et tuşunu yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi öncelikle Alt G tuşuna basılı tutacağım. Daha sonrasında Q tuşuna bastığımda e, et işaretim oluşmuş olacak. Dediğim gibi ikisine de aynı anda da basarsanız dediğim gibi e, e-postanızda kullanırsınız veya farklı bir yerde kullanırsınız. Bu şekilde et işaretini kullanabilirsiniz. Basit bir şekilde yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.